Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Mala Anlatır Gibi PoE kanalından Süleyman. Bugün sizlerle pahalı godoman adamların yapabileceği bir build'le karşınızdayım. Gerçekten çok tank, oyundaki tüm kontentleri rahatça yapabildiğiniz bir build. Resmen sadece yürüyorsunuz ya, başka bir şey yapmıyorsunuz haritada. PoE birdeki R F mantığı var ya, aynısı Walking Simulator. Şu an build'in en güçlü halinde değiliz ama yani olacağız. Canavar tame'leme işi var. Onda doğru olan bir canavarı bulmalısınız. Ee, ona değineceğim zaten videoda. Ee, ben şu an build için en iyi olanı bulamadım. Ona rağmen videoda gördüğünüz tüm kontentlerin ebesine atlıyor tabiri caizse. Ee, ama şöyle bir durum var. Maalesef ki başlangıç veya orta seviyeler için değil bu build. Çok fena patladı. O yüzden böyle oldu amına koyayım. Yapacak bir şey yok. Yoksa çoğu itemi ben ucuza aldım. Şimdi sikseniz itemleri ucuza alamazsınız diye düşünüyorum. Ee, ama olsun, ben yine de videosunu çekeyim. Gözünüz gönlünüz açılsın amına koyayım.
Hadi başlayalım. Evet, gemlerle başlayalım. Tosun tosun, bak görüyorsunuz mu? Kızlar taşşağını yesin dermişim. Ee, neyse. Ee, geçiyorum. Skeletal Warrior. Bu zaten sizin scepterinizden geliyor. Ee, support gemleri bu şekilde. Burada da Weapon Set bir, Weapon Set iki mantığı var. Mesela Pain Offering'i e, Weapon Set birde kullanıyorsunuz arkadaşlar. E, bunların support gemlerini böyle hızlıca göstereyim. Zaten PoE iki Ninja linkimi koyacağım. E, ona tıklayıp gidip hangi e, gemde hangi support gemleri kullandığımı görebilirsiniz. Ee, daha sonra Persistent olarak Ghost Dance kullanıyoruz. Pro Compressed Duration ve bu. Ee, ardından Companion. Bu Companion nasıl bulunur onun e, videonun farklı bir kısmında onu ekleyeceğim. Ee, hızlıca göstereyim support gemlerini de şu şekilde. Ee, Elemental Weakness ve Temporal Chains kullanıyoruz Curse olarak. Elemental Weakness, Elemental Resistance'ı arttırıyor. Temporal Chains de işte slow falan filan veriyor e, rakibe. Şöyle göstereyim hızlıca support gemlerini de. E, Blasphemy kullanıyoruz dediğim gibi persistent olarak ikinci. Şu biraz pahalı olabilir, sizi zorlayabilir. Yapacak bir şey yok dedim. Godomanlar için bir build. E, Frost Bomb da arada işte boss keserken falan atabilirsiniz. E, exposure veriyor. Onun dışında Tame Beast. Burada normalde Voltaic Rift olması lazım. Voltaic Mark olması lazım. E, ben burada Tame aradım, yani Beast aradığım için, canavar aradığım için e, şu an bunu burada tutuyorum. E, Skeletal Storm Mage, amına koyayım ne kadar zor söylemesi. Ee, buna da yine aynı şekilde Tejot Revenge falan filan falan filan bunları kullanıyoruz. Bundan bir tane spawn ettiriyoruz. Skeletal Cleric'te bundan da yine bir tane e, spawn ettiriyoruz ve dört tane soket burada e, bize yeterli oluyor. Support gemleri bu şekilde arkadaşlar. Zaten dediğim gibi PoE iki Ninja linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, itemlara geçiyoruz. Sceptre'nin özellikleri bu şekilde olmalı. Increased Spirit, Increased Damage, Increased Maximum Life, e, All Minion Skill ve Presence Area of Effect olması gerekiyor. Lightning Damage'in bir önemi yok. Ee, daha yüksek rollerde alabilirseniz ne ala, yoksa yapacak bir şey yok. Ee, bunu bile bulsanız şükür. Bu bile çok iş yapıyor. Onun dışında ringlerinizi en son almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü önce şunları alın. Bu itemlar işte eldiven, ayakkabı, helmet falan, bunlar biraz daha pahalı. Ee, bunları aldıktan sonra resistlerinizi bir şekilde caplemeniz için en sona ringlere bırakın. O şekilde alırsınız. Ee, Glove da bu şekilde yine resistlerinizi capliyorsunuz ve olabildiğince evasion rating ve energy shield'ı yüksek alıyorsunuz. Dexterity falan da önemli. Ee, böyle gemleri falan takarken sıkıntı yaşamayın diye. Belt olarak Shavronne's Satchel kullanıyoruz. Burada enchant olarak, yani Corrupted basılmış ekstra özellik gelen Maximum Energy Shield olursa e, iyi olur. Ayakkabıda yine aynı şekilde. Burada Movement Speed ve Non Low Life kullanıyoruz. Bir tane soketinde. Bunların her ikisinde de iki soket olmasına dikkat edin.
Yoksa biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Bunda mesela ben şu an çok fazla zengin olmadığım için e, yanına Movement Speed de koyabilirsiniz Armor Evasion'ın yerine. E, yani toplamda yüzde otuz Movement Speed sağlıyor. yüzde altmış falan filan oluyor. Ben yani bir tık daha iyi ayakkabıya o yatırımı yapmayı tercih ediyorum. Amulette Sub, Subterfuge Mask kullanıyoruz enchant olarak. Ee, yanına All Minion Skill, Cast Speed, e, Fire and Chaos falan kullanabilirsiniz. Burada işte resistlerinizi caplemeye bakın. Increased Maximum Energy Shield de olursa tadından yenmez. Sonra focus'umuzda ne lazım? All Minion Skill, Resist olursa güzel olur, yine sizi rahatlatır. Gerisinin hepsi Energy Shield dört yüzün üzerinde olursa bizim için yeterli olur. Ee, Helmet'ta ne var? Helmet'ta e, soket olarak ne kullanıyoruz? Curse Take Increased, e, Increased Damage kullanıyoruz. Bunun dışında Energy Shield'da dört yüz ellinin üzerinde olursa iyi olur ve All Minion Skills artı Intelligence vesaire, Dexterity ne olursa bunların olmasına özen gösterin. Yine vazgeçilmezimiz Resistance. Bizim e, body armor'umuz, body armor'umuzda ne önemli? Movement Speed önemli arkadaşlar. Movement Speed'den sonra da e, olabildiğince Evasion Rating ve Energy Shield'ının e, yüksek olması gerekiyor. Dexterity, Resist falan filan da olursa işte kendinize göre ayarlayın. En az dediğim gibi üç soket olursa mükemmel olur ama iki sokette şu anlık işimizi görüyor. Ringlerde alacağınız tek şey e, minion, de, minion damage olacak. İkisinde de gördüğünüz gibi minion damage var. E, gerisi de işte resistlerinizi caplemeniz için gerekli olan şeyler. E, Life Flask'ımızda bu şekilde, yani bunu ekstra da bir şey yok amına koyayım. Bunu anlatamam. E, Mana Flask bu şekilde. Bunu neden kullanıyoruz? Videonun önemli bilgiler kısmında e, bunu da anlatacağım. E, neden işte Mana Flask'ı tercih ettiğimizi. Bunun özel bir sebebi var. E, burada bunu kullanmanıza gerek yok. Bu biraz pahalı. Slow olan normal bir charm kullanabilirsiniz. Sonra bu zaten ucuz amına koyayım. Gidin bunu alın. Bunu da alırsınız. E, itemlarımız bu şekilde. E, başka anlatacağım bir şey yok. Hemen e, pasif ağacı kısmına geçebiliriz. Geldik pasif ağacına arkadaşlar. Ascendancy olarak Lich seçiyoruz ve bu node'ları alıyoruz. Bu node'ları seçmemizin sebebi ufak bir trick var. Orada e, açıklayacağım zaten önemli bilgiler kısmında. E, bunun dışında bunları aldıktan sonra Jewel'ları takabilmemiz için Jewel soketlerinin olduğu bölümlere önce gitmemiz lazım. E, bize üç dört tane Rare Jewel gerekiyordu. Rare Jewel'ların özellikleri şunlar olacak. E, Increased Companion Damage, Increased Maximum Companion Life olacak. E, ve olabildiğince şuradaki oranların yüksek olması gerekiyor. Elinizdeki en yüksek oranda olanı ise e, şuraya takacaksınız ve buraya takmamızın sebebi ise bizim buraya taktığımız Jewel yüzde yüz efekt sağlıyor. Yani normalde bu yüzde yirmi Increased Maximum Life verirken buraya taktığın için artık yüzde kırk verecek ve yüzde otuz sekizde Increased Damage verecek arkadaşlar. Onun dışında bizim Unique Jewel'larımız var. Unique Jewel'larda burada Megalomaniac'ta e, ya Living Dead ben kullanıyorum. Onun dışında Defiance veya Nourishing Ally falan, yani onunla beraber kullanılırsa daha iyi olur ama onlar çok aşırı pahalı.
Ee, bir tanesini almamız yeter, almanız yeterli benim şu an dediklerimden. Ee, daha sonra Unique Jewel olarak Tamed Companion Skills alabilirsiniz Prism of, Prism of Belief'te. Ve gerekli olan From Nothing'de Necromantic Talisman e, olanını almanız ve şuradaki notları ardından kendiniz işte e, işaretlemeniz. Weapon Set bir ve Weapon Set iki mantığı var bakın bu ağaçta. Onu unutmayın. Curse'leriniz Weapon Set ikide, e, işte Companion damage'leriniz, Minion Life'larınız falan Weapon Set birde bulunuyor. İkinci Curse'ü kullanmanız için şurada demiştim ya size bir Elemental Weakness ve Temporal Chance var. Bunun ikisini canavara işlemeniz için de Whispers of Doom almanız gerekiyor. Onun dışında işte direkt Energy Shield'a falan filan gidebilirsiniz. Öncelikle e, dediğim gibi sizin Rare Jewel'larınızı halletmeniz lazım. Sonra Unique Jewel'lar, sonra da e, Companion'ınıza yani Minion'ınıza ait Resistance'larınızı caplemeniz. Tamam mı? Bu kadar basit. Zaten dediğim gibi PoE iki Ninja'nın e, linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan istediğiniz gibi bakabilirsiniz. Şöyle size yine ufaktan göstereyim. Göstermediğim bir kısım yok. Püf noktalarını da anlattım zaten. Ee, böyle. Şimdi birinci bilgilendirme kısmına gelelim. Öncelikle Act kısmında şurada Charm Effect, Marm Effect var. Onlar çok önemli değil. Ne alırsanız alın. Act dörtte bir tane Goddess of Justice diye bir yer var. Burada Increased Life Recovery from Flask alacaksınız. Neden? Çünkü bizim Shavronne's Satchel kullanıyoruz ya. Burada Life Recovery from Flask also applies to Energy Shield. Yani diyor ki sen mesela life'ın az, e, Life Flask kullanıyorsun ya. Bu diyor ki senin Energy Shield'ın azaldığında Life Flask kullanırsan senin Energy Shield'ını ben arttırırım. Aynı Life'ı arttırır gibi. Sonra bir de pasif ağacında şöyle bir node'umuz var. E, Nurturing Guardian diye. Life Recovery from your Flask also applies to your companion. Yani diyor ki senin kullandığın Life Flask'taki recovery'yi ben companion'ına da e, işte kabul ediyorum. Yani nasıl diyeyim, ona etki ettirebiliyorum diyor. Anladın mı? Çok zor anlattım amına koyayım. Neyse. E, yani bizim sonuçta oradan e, Life Recovery almamız gerekiyor. Life Flask Recovery almamız gerekiyor. Interlude kısmındaysa Movement Speed alabilirsiniz. Attribute'unuz az olur. Onu alabilirsiniz. Sonra başka Elemental Resistance'ınız az olabilir. Gidip onu alabilirsiniz gibi. Ben her şeyimi hallettim. O yüzden Movement Speed'i tercih ediyorum. Birinci bilgilendirme bu şekildeydi. Şimdi bir diğer bilgiye geldik. Ee, diğer bilgide ayakkabımızda şöyle Increased Movement Speed when on Low Life diyor. yüzde yirmi veriyor bize arkadaşlar. Bunu biz nasıl çalıştıracağız? Gideceğiz, siz direkt olarak burada Eternal Life'ı alırsanız e, şöyle bir sorun olacak. Life'ınızı değiştiremeyeceksiniz çünkü sizin Energy Shield'ınız var. Biz bunu nasıl sağlayacağız? Gideceğiz, bu Eternal Life'ı respectleyeceğiz. Yani geri alacağız. Ardından bizim şurada mana flask'ımız vardı ya. Şu özellikten dolayı yüzde, removes yüzde on beş mana recovered from life when used diyor. Burada kullanacağız bunu, tamam mı? Kendimizi e, low life'a düşürene kadar. Ardından zaten low life'a düşürdüğümüzde buradaki yüzde yirmi movement speed e, artık aktife olmuş olacak. Aktive olmuş olacak. Konuşamadım amına koyayım.
E, yani ondan sonra da gidip e, tekrardan pasif ağacında buraya verirseniz artık Life Flask'ı bassanız da, çünkü sizin Energy Shield'ınız var, artmayacaktır. E, bu da böyle bir trick. E, bunu da geçiyorum. Evet arkadaşlar, bir diğer hatırlatma ise şu. Map'lerde dikkatinizi çekmiştir ben map yaparken sürekli weapon swap atıyorum. Neden? Çünkü bizim companion'ın life'ı sürekli azalıyor ve ben weapon swap yaptığımda bunun life'ı tekrardan artıyor. Bu yüzden e, sürekli weapon swap yapmayı unutmayın. Yoksa e, cooldown'a giriyor ve tekrardan e, çıkarması bir beş altı saniye falan sürüyor map'te. O yüzden sürekli e, yani üç saniyede bir, iki saniyede bir falan weapon swap yaparsanız fullenir canı. O kadar da hızlı bitmiyor tabi de. Ee, dediğim gibi weapon swap yapmamın sebebi de bu. Şimdi arkadaşlar size ben canavar arıyorum, canavar arıyorum falan filan diyorum. Ne bu canavar arıyorum amına koyayım? Şu. Arkadaşlar, öncelikle siz bu canavarı bulduğunuzda e, bu monster modifier'ları var. Monster modifier'ında önce siz başlangıç olarak Increased Area of Effect ile başlayabilirsiniz. Sonra map yaptıkça size denk gelecek Extra Chaos Damage olanı ya da Extra Fire Damage olanını tercih etmelisiniz. Yani ikisi birlikte olacak. Eğer üçünü birlikte bulursanız hem Increased Area of Effect hem Chaos Damage hem de Fire Damage, bu zaten en iyisi. Ben şu anda onu arıyorum. İkili olanını buldum. Onu da bulursam zaten e, yirmi bir level olan e, Tame Beast'te, şurada neredeydi o? Tame Beast'te onu yakalatacağım ve artık onu kullanmış olacağım. Şu an bunu yirmiye yirmide kullanıyorum. Gibi yani e, bunda bunlar bu üçlüyü aramanız gerekiyor. Şimdi o aramayı nasıl yaptığımıza geçelim. Şimdi diyeceksiniz biz bu Rare Monster'ı nasıl bulacağız? Öncelikle yapmanız gereken market panele şöyle girelim. Waystone on beş level Rare Additional Modifier olacak. Rare Monster'larda additional bir e, özellik olacak. Ardından şuraya işte kısıtlı yazın kendi bütçenize göre üç x, beş x falan filan. Gideceksiniz burada Rare Monster'ı en fazla olanı alacaksınız, tamam mı? Mesela burada yirmi beş, yirmi beş gidin işte tek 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 bakın. Burada hangisi ucuzsa, hangisi daha fazla Rare Monster'a sahipse gidin onu alın. Ben mesela gidin bunu alayım. Tamam mı? Size örnek olarak. Ardından map'e girip e, map'te size e, nasıl bakmanız gerektiğini falan filan mal anlatır gibi göstereceğim. Geldik. Gördüğünüz gibi bakın şu özelliğin olması gerekiyor. Rare Monster have one additional modifier. Tabi Rare Monster'da ne kadar fazlaysa o kadar iyi. Hemen dönelim. Şimdi aldık Waystone'umuzu. Artık ne yapacağız? Arkadaşlar yer olarak biyomlarda genellikle ağaçların olduğu yerde çıkar. Azmerian Ranges diye haritayı bulmanız lazım. Bu filin çıktığı harita sadece bu. Burayı grindlayacaksınız, tamam mı? Gittiniz baktınız tüm canavarlara. Son bir tane canavar kaldı ya, yani bulamadınız. O map'ten çıkın, bitirmeyin. Yoksa bu map'i seksen bulamazsınız. Artık yüz iki yüz kaç tane grind atacaksanız birinden birinde denk gelecek. Şimdi size e, map'in içerisinde göstereceğim.
Arkadaşlar bakın map'te denk geldim. Şu gördüğünüz canavar mesela aynısı. Burada gideceksiniz. Şurada özelliği var ya üstünde Beast'in, canavarın. Bakın görüyorsunuz. Ne diyor? Periodic Fire Explosion, Volatile Crack falan filan, All Damages. Burada dediğim şeyler yazacak. Area of Effect, e, Extra Fire, Extra Chaos. Bu üç yazması lazım ya da ikisi yazması lazım. Tamam mıdır? Ee, sizin gideceğiniz, yapacağınız şey bu. Gittiniz mesela tüm rare'leri kestiniz. Tüm rare'leri kesmeyin bakın. Hemen düştünüz. Son bir tane bırakın, çıkın. Böyle böyle bakacaksınız hangisi denk gelirse artık kaçıncıda yaptığınızda. Sonra onu tame'leyin ve çıkın arkadaşlar. Sonuncu bilgilendirme nedir arkadaşlar? Burada Weapon Set ikide ne kullanıyoruz? Bu. Ee, Fire, Lightning, Cold hiç fark etmez. Ee, bunların bir tanesi artı beş level off vermesi lazım. Ve ardından cast speed olması lazım. Ee, Focus'taysa biz Weapon Set ya Weapon Swap yaptığımızda resistance'larımız bazıları azalıyor. Bunları bu şekilde yani cap yapabilirsiniz istediğiniz gibi hangisi azsa. Onun dışında All Spell Skills ve Cast Speed de bunda bulunması gerekiyor. Energy Shield de önemli tabi. Energy Shield'ınız hani Weapon Swap, Weapon Swap yaptığınızda azalmasın diye. Yani en az bir dört yüz, üç yüz elli falan olsa yeterli olur sizin için. Ee, yani neden bunu yapıyoruz? Ha, onu söylemeyi unuttum. Çünkü Weapon Set ikide biz e, curse'lerimizi kullanıyoruz. Curse'ler level alsın ki daha efektif olsun. Bu sebepten dolayı burada All Spell Skill veya All Fire Spell, Cold, Lightning neyse işte e, onları kullanıyoruz. Bunun sebebi de bu. Evet arkadaşlar, bir rehber videosunun daha sonuna geliyoruz. Umarım yani bu build'i yapabilecek kadar fakir değilsinizdir. Yapabilirsiniz. Gerçekten eğlenceli bir build. Sadece koşuyorsunuz. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Ee, aklınıza takılan şeyleri, unuttuğum şeyler vardır. Sormanız gerekiyorsa, yani sormak isterseniz yorum kısmına e, yazabilirsiniz. Her şeyi anlattığımı düşünüyorum ama yine de unutmuş olabilirim tabi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Beğen, paylaş, abone bilmem ne demeyeceğim. Ee, şimdi size e, full mapping showcase ile baş başa bırakıp elveda diyorum arkadaşlar. Çok acıklı bir video sonu oldu gibi oldu ama neyse, görüşürüz. Hadi bay bay. Çok boş yaptım amına koyayım.